Dolunay'ın Van Gölü'nde oluşturduğu yakamoz Bitlis'in Ahlat ilçesinde izleyenleri hayran bıraktı. Bitlis'in Ahlat ilçesinde gün batımı sonrası ortaya çıkan dolunayın Van Gölü üzerindeki yükselişi ve oluşturduğu yakamoz görenleri mest etti. Evlerinin balkonlarından Van Gölü'ndeki yakamozu izleyen vatandaşlar kartpostallık görüntüyü cep telefonlarıyla kaydetti.
Güzel bir dolunay görüntüsü vardı. Biz de kaçırmak istemedik. E, Dolunay'ı izlemeye geldik. Van Gölü'ne yansıması dolunayın bir başkaydı. Çok güzel keyif aldık seyrederken. Herkesi Ahlat'ta Dolunay'ı izlemeye davet ediyoruz.
E, Şu an Bitlis'in Ahlat ilçesindeyiz. E, Van Gölü'ne kıyısı olan güzel bir ilçe. Ve orada e, şu an Dolunay'ın e, güzelliğini görsel olarak yaşıyoruz. Çok güzel bir ortam, e, çok güzel bir görüntü. Yakamız burada çok farklı ve çok güzel. Bu güzelliği görmek üzere herkesin e, buraya gelip bu zevki, bu mutluluğu tatmasını tavsiye ediyorum. Burayı muhakkak görmeli, e, gezmeli ve yaşamalı, bu anı yaşamalı.
Bazı vatandaşlar ilçenin sahilinde bulunan iskelelere çıkarak Van Gölü'nde oluşan yakamozu izledi. Bazı vatandaşlar ise çay eşliğinde manzaranın keyfini çıkarırken, bazı vatandaşlar ise aileleriyle birlikte fotoğraf çektirmeyi ihmal etmedi. İskelelerde gezen insanların dolunayın Van Gölü'nde oluşturduğu yakamozdaki silüetleri ortaya kartpostallık manzaralar çıkardı.